Sefiri altı saattir bekletiyorum. Biraz sonra huzuruma kabul edeceğim. Ondan nasıl alay edeceğimi kendi gözlerinizle göreceksiniz. Gözlerinizle. Ondan şöyle bir eğleneceğim. Sonra da kellesini vuracağım. Torbaya koyup padişahlarına yollayacağım. <laughs> Getirin şunları! Hmm. Huzura gelebilirsin, zavallı elçi. <laughs>
Denizler ve karalar Hakanı, iki cihan padişahı Sultan Mehmet Han adına konuşuyorum. Topçu ustamız Urban memleketine giderken tutsak edilmiş. Tez onu isterim.
İstiyormuş. Vay namussuz vay! İstiyormuş. Benim gibi ruhen kutsal birliğe, resmen Philip Loredano'ya bağlı soylu bir prens karşısında senin gibi değersiz bir Osmanlı elçisi istiyorum diye nasıl küstahça konuşabilir? Hmm. Neye güveniyorsun sersem? O pis kafanı bir vuruşta koparabileceğimi hiç düşünemiyor musun? Hadi diz çök kapan ayaklarıma. <laughs> Yakında sultanınızı da kapandıracağım ayaklarıma. <laughs>
Saldırın, yakalayın! Koşun çabuk!